Tayfun Çoban. Yolun sonundayım, içimde hiçbir şey yok. Size dair ama sizin içinizde var bir şey. Bana dair bu kadar iyi olmasaydı rapim tecavüz eder miydi hakkınıza? Sen de dair içinde bulunduğum bu işin amına koydum yeter. Rapi sikiyorsun diyenlere var birkaç sözüm. Bak rapten önce sikiyordum sizi. Ya ama siz bilmiyorsunuz haddinizi. Ben getireceğim size hava nakli. Ama içinize alacaksınız lan pozisyon derdim. Şimdi sıra yarrak nakli. Sen olursun para nakliyle asker. Rapimle siktim konu oldu Ergenekon ama yapmasın. Şimdi gelmesin. Sana pare verin. Martıdan sonra sikeceklermiş fareleri. Bence yapmasın. Ama yok yani. Sikim sizde ama görünce kaçıyorlar. Zibidi Gonzales. Oğlum sizin bir sözünüzle bitmem yani geri gitmem. Oğlum bu beste benden. Kusura bakma ben bir kere siktim kızı ben. Bir daha sikmem. Siz gidin başkası gelsin. Benden size 10 kasa Mariana 50 fırta dönsün. Ya.